Diyetten sonra yapılan en önemli beslenme yanlışları bizim kilo almamıza sebep olan besinlere birdenbire dönmemizdir. Bu nedenle koruma dönemi çok önemli zaten. Biz kilo verme döneminde kişiye bir dilim ekmeğin alternatiflerini, en fazla bir sütlü tatlının alternatifini, bunu nasıl tüketebileceğini veya efendim pilavın, makarnanın değişimleri neler olmalıdır bunları öğretebiliyoruz. Neden sadece bunları öğretebiliyoruz? Çünkü diyetin enerjisi ancak bunu kapsıyor. Koruma programında ise günlük alması gereken enerjiye kadar çıkabileceğimiz için, yani elimizde daha fazla enerji olduğu için daha kalorili besinlerin ne şekilde, nelerin yerine tüketilebileceğini kişiye gösterebiliyoruz. Ama kişi bunu beklemeden kiloyu verdikten hemen sonra kilo vermeden önceki ona kilo almasına sebep olan besinleri ve besin gruplarını aynı yoğunlukta tüketime başlar ise ve bunu bilinçsiz bir şekilde yaparsa doğal olarak hangi besini yerse yesin yine kilo artışı söz konusu olacaktır. Kilo almasına neden olan besin grubu tatlıysa tatlıyı belli ölçülerde dengeli bir şekilde tüketmeyi öğrenmeli. Hamur işi ise aynı şekilde kilo almasına neden olduğu için ve bunu bırakamayacağı, sevdiği bir besin grubu, yöresel belki de bir alışkanlığı olduğu için dengeli bir şekilde kişinin optimum yaşam planı içerisinde bunu diyetisyenle birlikte görüşerek sokulması gerekli. Bunu sağlarsak hiçbir besin bize e, ani bir kilo artışına kesinlikle sebep olmayacaktır.